Merhaba sevgili Kova burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız Ağustos ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Kova olan, Güneş burcu Kova olan ve Ay burcu Kova olan tüm Kova burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kupa üçlüsüyle başladık. Demek ki <laughs> böyle söz, yüzük, nişanla ilgili, dünya evine girmekle ilgili gündemleriniz sanki daha yoğun olacak. Bakın bir de dünya kartı çıktı. Para dörtlüsü, adalet ve değnek ası. Şimdi sevgili kovalar, <laughs> söz, yüzük, nişan dedik. Adaleti de getirdik. Yani bazılarınız sanki evleniyor. Böyle bir nikah gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evlilik, yeni bir dünya evine girmek, söz, yüzük, nişan, düğün, imzalar, anlaşmalar, evlilikle ilgili anlaşmalar, yeni başlangıçlar. Sanki gündemleriniz böyle sevgili izleyicilerim. Eğer ki hani kiminiz için böyle evlilik dedim direkt kupa üçlüsü çıkınca bir de dünya kartıyla adalet de çıktı tabii ki. Hani evlilik değilse de yeni bir iş anlaşması, yeni bir sözleşme, yeni imzalar havada uçuşuyor sevgili kovalar. Hadi hayırlı olsun diyelim. İster evliliğiniz, ister ortaklığınız, ister anlaşmalarınız, ister birliktelikleriniz, her neyse burada bir imza söz konusu. Güzel, heyecanlı, böyle çok çok heyecanlı başlangıçlarınız gözüküyor bu Ağustos ayında sevgili kovalar. Şimdi noter imzalı, tasdikli, onaylı anlaşmalar, evlilikte anlaşma yapabilirsiniz. İş yerinde bir anlaşma yapabilirsiniz ama noter huzurunda böyle hani yüzeysel kalmayacak sevgili izleyicilerim. Böyle ciddi bir başlangıç başlayacaksınız. Hayatınızda her ne başlangıcıysa güzel ama sevindirici ve kaybetmek istemediğiniz, yani bu hayatınızda değişecek her ne varsa bir değişim dönüşüm geliyor size. Dört dörtlük olacak. Çok güzel bir değişim sizi bekliyor diyebilirim ve bu değişimi de asla kaybetmek istemeyeceksiniz. Çok hoşunuza gidecek güzel gelişmeler sizi bekliyor. Eğer bir iş kuracaksanız bu iş yerinden çok çok fazlasıyla memnun kalacaksınız gibi. Hani evlenecekseniz de evlendiğiniz kişiden memnunsunuz ya da evlilik hali sizi çok mutlu edecek. Burada Bayağı bir tutku var sevgili izleyicilerim. Ve her ne hak ettiyseniz, burada hak edişler de söz konusu. Belki bu işi hak ettiniz, belki de bu ilişkiyi, evliliği hak ettiniz. Evli olanlarınız ise güzel gelişmeler olabilir. Bir yavru gelebilir, yani çocuğunuz olabilir veya da çocuklarınızın düğünü, torunlarınız, hani yaş farkınıza göre. Ya da hani beni izleyen yaşları çok küçük olan izleyicilerim varsa kardeşiniz olabilir. Ya da burada bir yeğeniniz olabilir. Böyle bir sanki aile ferdi büyüyor gibi, aileniz genişliyor gibi sevgili izleyicilerim. Bir bebek katılıyor gibi gözüküyor bazılarınızın hayatına. Evet, şimdi bir de ilahi adalet size artık bazı konularda da destek sağladığı gözüküyor. Burada sizin bir düşünceleriniz var. Sizin için çok değerli olan konular, hikayeler ya da insanlar, kişiler. Her neyse bu konular hakkında ilahi sistem sanki böyle bir adalet söz konusu. Yani burada sizin için değerli olan konular sanki bir nasıl desem, hani burada onların hayatınızda olma garantisini hissedeceksiniz adeta. Hani bu ilişkiyi mesela evliliğinizden ayrılmak istemiyorsunuz diyelim. Evlisinizdir. Sadece örnek veriyorum sevgili izleyicilerim. Hani ben bu ilişkiyi bitirmek istemiyorum. Daha da güzelleştirmek istiyorum. Evliliğimin bitmesini istemiyorum ve eşimi seviyorum diyenleriniz. İşte burada ailenizden kopamayacaksınız. Daha da güzelleşen bir evliliğiniz olacak diyebilirim. Ya da bir işiniz vardır. Hani işten ayrılabilir miyim acaba diye belki diken üstündesinizdir. Hani her an ayrılabilirim bu işimden. Ve burada bir şey olacak, bir imza olacak sevgili izleyicilerim ve bu iş yerinden hiçbir zaman ayrılmayacağınızı söyleyebilirim. Hani böyle çok hoşlanıyorsunuzdur bu iş yerinden ve devamlı burada çalışmak istiyorum, burada rahat ettim ve bu işi kaybetmek istemem. Gayet de keyfim yerinde diyorsanız işte burada sağlam bir duruş ve sizin hani güzel bir anlaşma yapacaksınız da hani orada artık bir garanti içerisinde oturacağınız, çalışacağınız, rahat edeceğiniz gözüküyor. Yani artık tamam ben burada sonsuza dek çalışırım dediğiniz bir anlaşma imzalayacaksınız adeta. Hem kafanız rahat edecek hem de ilahi sistem yani sizin bu kafanıza takılan soruları sizden almış olacak. Hani acaba bırakır mı? Acaba işten ayrılır mıyım? Acaba iş yeri beni çıkartır mı? Öyle bir şey olmayacak. Bir şeyler hayatınızda garanti olacağı gözüküyor ve güzel anlaşmalarla ilahi sisteminde sizi oraya tamamıyla fokusladığı, odaklandığınız, orada tamamıyla kalıcı olacağınız gündemleriniz söz konusu olacak ve artık ileriye doğru telaşsız, endişesiz devam edeceğiniz gözüküyor.
Evet, bu heyecanlar biraz fazla gelebilir ama çok heyecanlı, güzel gelişmeler sizi çok çok mutlu edecek. Burada anlaşma yapacağınız kişilerin burcu terazi olabilir. Aslında çok da burçlara takılmamak lazım burada çünkü dünya kartı çıkmış. Bütün elementleri de temsil ediyor çünkü dünya kartı. O yüzden yalnız bir de bir tane sadece terazi burcu ağırlıklı birisiyle de belki hani iletişiminiz fazla olabilir, onu söyleyeyim. Şimdi devam etmek istiyorum. Bir de bakar mısınız? Artık başlayacaksınız dedim. Joker çıktı. Joker kartını verdi bize. Ve para kralı, para sekizlisi, kılıç dörtlüsü ve para altılısı. Sevgili kovalar, şimdi Joker kartı çok güzel, çok değerli, kıymetli bir kartımızdır. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu ay her ne yaşayacaksanız sizin için çok büyük bir olay olacak diyebilirim. Ki yani öyle büyük bir olay yaşayacaksınız ki hani dünyanız belki gerçekten çok farklı bir dünya, yeni bir gelir kapısı, yeni bir ekmek kapısı, yeni bir hayat, yeni bir ilişki, yeni arkadaşlıklar, yeni bir şehre taşınmak, böyle şeyler de söz konusu olabilir. Çünkü hem dünya kartı gelmiş hem de joker kartı gelmiş. Artık biz sizin için bir şeylerin tamamlandığı, sonlandığı ve yeni bir sayfaya başlayacağınız gündemlere girdiğiniz gözüküyor. Yani yeni sayfalar, tertemiz sıfırdan başlayacağınız gündemleriniz olacak. Belki dediğim gibi yeni anlaşmalar, sıfırdan bir anlaşma yapıyorsunuz ve bakın para kralı. Uzun vadeli, sağlam, garantili ve içinizin huzurla kapladığı ve bolluk bereket enerjisinde olan kartımız gelmiş. Yani o sıfırdan başlayacağınız her neyse uzun vadeli, sağlam, garantili ve bereketli bir işlere imza atıyorsunuz. Belki de ilişkiniz bereketli, uzun vadeli, sağlam olacak. Yani burada her ne imza atıyorsanız uzun vadeli, sağlam olacak. İyice onaylamış oldu. İlk 15'inde bunları tamamlayacaksınız. İkinci 15'inde ne yapacaksınız diye baktığımda hala devam edecek konularınız, gündeminiz olacak. Ve böyle yepyeni sayfalarda sıfırdan çok güzel ayağınızı yere sağlam bastığınız ve biraz çabalayacağınız, emek harcayacağınız, tabii ki değerli konular, sizin için değerli konulara bol bol emek vereceğiniz gözüküyor ama zaten bu sizin hayaliniz, dualarınızmış sevgili izleyicilerim. Hiç de çok da böyle hani zorunuza gitmeyecek çabalarınız. Çünkü sevdiğiniz bir işi yapıyorsunuz ya da sevdiğiniz bir insanla birlikte yaşıyorsunuz.
Ya da evliliğinizde kalmak istediğiniz bir evlilik ya da ilişkileriniz vardır. İlişkinizi bitirmek istemiyorsunuzdur. İşte burası sağlamlaşacak, kökleşecek. Hiç merak etmeyin. Böyle sarsıntıda olan ilişkileriniz varsa, birlikteliğiniz, evlilikleriniz, bunlar daha da sağlamlaşacak, daha da garantileşecek. Hani artık sıfırdan başlayalım mı bile diyebilirsiniz. Aynı eski ilişkinize hadi sil baştan başlayalım diyeceksiniz belki de. İşte burada sizin dualarınızın gerçekleştiği, dileklerinizin gerçekleştiği gözüküyor. Bir dilek dilemişsinizdir, o dileğiniz kabul olmuş gözüküyor sevgili izleyicilerim. İlahi sistem sizin dileğinizi gerçekleştirmiş, sizin dileğinize kulak vermiş ve gerçekleştirmiş ama şimdi her zaman dilek dileriz, her zaman belki kabul olma ihtimali çok yüksek diyoruz ama hani bir şeyi yerinde dua edince ve bizim hayrımız olan şeyleri biz göremiyoruz ama Rabbimiz biliyor tabii ki. Ve bu da şimdi tam yerinde olunca hemen kabul olmuş. Belki de çok önceden dua etmişsinizdir. Çünkü yapacağım her şeyi yaptım, artık akıştayım, dualardayım dediğiniz teslimiyet içerisinde olduğunuz gözüküyor ve bunların gerçekleştiği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ama başlarken böyle biraz dengesiz gibi gözükebilir sizin için ama hiç dengesiz değil, sonra toparlanacak, hiç merak etmeyin. Bir alma verme dengesinde bir sorun mu var diye düşünebilirsiniz. Bir şeyler acaba ben mi fazla fedakarlık yapıyorum? Hemen burayı toparlayacaksınız, merak etmeyin. Eğer alma verme dengesinde şimdi hani dualarınıza kavuşmanın heyecanı olur, fazla sevgi verirsiniz. Hani fazla mucuk mucuk olabilirsiniz. Böyle bir cicim ayları olur veya da buluşmanın, yeniden bir araya gelmenin sevinci olur ya. O zaman belki çok fazla sevgi verirsiniz ama hemen geri dengeleyeceksiniz tabii ki bunu. Çünkü yine dengeli bir ilişki olsun istiyorsunuz veya da çalışma hayatınızı ise bu izlerken ki hani çalışma hayatınızı bir dengeye alacaksınız. İlk önce belki çok çalışacaksınız. O heyecanla hani bir şeylerin hayatınızda garanti olması sizi belki çok mutlu edecek ama burada hemen geri toparlayacaksınız. Hemen bir dengeye alacaksınız. Kendi enerjilerinizi korumaya çalışacaksınız. Hani her şeyin bir dengede olmasını istiyorsunuz burada sevgili izleyicilerim. Yeni hayatınıza başlarken hayatınızda dengesiz giden bir konu olmasını istemiyorsunuz. Bakın burada alma verme dengesini korumalıyım diyorsunuz. Çok istediğiniz bir şeyi dengeli bir vaziyette gerçekleştireceksiniz diyebilirim. Çok söyledim ama burada gerçekten de hani sizin için bu dengenin çok önemli olduğu gözüküyor. Bir daha o hataları yapmayacağım diyorsunuz. İçinizde zaten bir şey kalmış, bir şeylerin uhdesi kalmış. Herkese de bir şey anlatamıyorsunuz ama kendi içinizde artık sakin, düzenli, dengeli bir hayat istediğiniz gözüküyor. Hangi konuda olursa olsun ama ilahi sistem zaten sizi destekliyor sevgili izleyicilerim. Sizin istediğiniz gibi bir yaşantıyı size verecek, hiç merak etmeyin. Burada sağlık konusuna değinecek olursam sağlığınızda biraz böyle rahatsız olabilirsiniz. Biraz Dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Böyle biraz soğuk algınlığı benim gibi daha geçmedi bir türlü. 2 haftadır belki daha fazla çekiyorum ama gribal enfeksiyonlara dikkat edin sevgili izleyicilerim. Bir bulaştığı zaman bir daha bizim peşimizi bırakmıyor. Nasıl bir şeyse bizi çok seviyor galiba. Sıcacık yuva buldum çıkmayayım diyorlar. Bizi yatırıyorlar böyle. İşte siz de böyle bir dinlenme ihtiyacı duyabilirsiniz. Rahatsızlanabilirsiniz. O yüzden biraz sosyal mesafelere dikkat edebilirsiniz. Yani soğuk algınlığına dikkat edin sevgili izleyicilerim. Su içerken soğuk sulara dikkat edebilirsiniz hastalanmamak için. Yoksa burada böyle minik bir dinlenme ihtiyacınız olacağı gözüküyor. Başka da var mı diye bakmak istediğimde başka da bir rahatsızlık gözükmüyor çok şükür. Sapasağlamsınız maşallah diyelim sevgili kovalara. Şimdi gelelim bilinçaltınıza, bakalım bilinçaltınız sizlere ne söyleyecek? Baskın, kayıp, aşk ve kurnazlık. Şimdi sevgili kovalar, <laughs> burada aşkta biraz kurnazlık mı yapacaksınız sevgili kovalar? Şimdi nasıl desem, burada sanki birisini sanki sizin arkanızdan konuşuyor gibi yakalayabilirsiniz. Denk gelebilirsiniz ya da hani böyle siz dinlemek değil de bir anda sizin hakkınızda konuşulanı duyabilirsiniz ve burada da nasıl desem, hani bırakmak isteyebilirsiniz. Arkanızdan konuşulan şeye tahammül edemeyip artık ayrılmak isteyebilirsiniz. Artık bitirmek isteyebilirsiniz. Ayrılmak isteyebilirsiniz. Ya da artık ya sizin başkasına kalbiniz çarpabilir. Eskileri kendiniz bırakabilirsiniz. Ya da yani böyle bir şey var. Bir ilişkiyi bırakmak gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ya gerçekten de bırakmak istiyorsunuz ilişkiyi. Çünkü hani kalbim başkasına atıyor artık. O yüzden mevcut bulunduğum ilişkiyi artık istemiyorum, bırakmak istiyorum diye biraz kurnazlıklar düşünebilirsiniz. Ama bu kurnazlık sizde olmayabilirsiniz. Hani şimdi kartların enerjisi kolektifte bir açılım olduğu için iki tarafı da söylemek zorundayım. Burada hangisi ise onu alabilirsiniz. Sizde kurnazlık yoksa hani ben böyle bu kişiyi artık başkasına meylettim, başkasına gönlümü verdim, bitirdim demiyorsanız karşınızdaki kişinin kurnaz olduğunu ve arkanızdan iş çevirdiğini fark edebilirsiniz ve bu ilişkiyi de bitirebilirsiniz. Yani bu siz değilsiniz, karşınızdaki partnerinizin kurnazlık, yaptığını hissettiğiniz an bırakacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bunu araştıracaksınızdır belki ya da sizi manipüle ediyordur. İhanet değilse bile sevgili izleyicilerim, sizi sürekli manipüle eden birisi vardır ve sizi kaybetmek istemiyordur. Siz de bunun farkındasınızdır ama artık sıkıldığınız için de bırakabilirsiniz. Hani nereye kadar bu manipülasyonlar? Yeter artık. Hani normal akışta bir ilişki istiyorum. Böyle sürekli kurnazlıklar istemiyorum. Kafamı böyle beni yoracak, sürekli strese sokacak bir ilişki istemiyorum. Sakin, stabil, normal bir ilişki istiyorum. O yüzden hani artık bu aşkı da bitirmek isteyebilirsiniz. Kaybetmek istemeseniz de yeterince kurnazlıklara tahammül edemediğiniz için bir ilişkiyi de bitireceğiniz gözüküyor. Ama burada sadece aşk olmayabilir sevgili izleyicilerim. Şimdi hani bu aşk şu da olabilir. Çok sevdiğiniz birisidir, arkadaşlıktır, dostluktur, sevgili değildir de hani bir arkadaşınızın, sizin çok sevdiğiniz bir arkadaşınızdır. Sizin hakkınızda dedikodu yaptığını veya da konuştuğunu yakalayabilirsiniz. Bu yüzden de arkadaşlıklarınızı da bitirebilirsiniz. Sadece aşk değil. Hani burada sadece düşündüğünüz ben gerçek karşılıksız bir sevgi istiyorum. Eğer hani gerçek sevgi yoksa ben bu dostlukta yokum veya bu ilişkide yokum, bu arkadaşlıkta yokum da diyebilirsiniz. Yani her şeyin sahtesinden sıkılmışsınız. Gerçeğini istiyorsunuz. Gerçek dostluk, gerçek ilişki, gerçek sevgi, gerçek aşk. Gerçekliğini yitirilen her şeyi bırakacağınız gözüküyor bu ay sevgili kovalar. Şimdi gelelim duygusal hayatınıza bakalım. Duygusal hayatınızda gündemleriniz neler olabilirmiş? İlişkilerinizde, aşklarınızda duygusal gelişmeleriniz neler olacak? Keşif, uzaklaşma, bağımlılık ve hazine. Şimdi sevgili kovalar, burada bakın bir şeyi keşfediyorsunuz, fark ediyorsunuz, fark ettikten sonra uzaklaşıyorsunuz. Kendinize ne kadar bağlı veya bağımlı hissetseniz de bir şeyi fark ettiğiniz an kaçacaksınız. Tıpkı şu bilinçaltınızda az önce söylediğim gibi. Kendinize o kadar çok değer veriyorsunuz ki bakın ben çok değerliyim dediğiniz enerjilerdesiniz. Hani ben çok değerliyim, her ne kadar bu ilişkide bağlı ya da bağımlı olsam da fark ettiğim an bir şeyi kesinlikle uzaklaşırım dediğiniz bir şeydesiniz. Ya da kendi içinizdeki artık o sevgiyi, bu ilişkide değeriniz var mı yok mu, bu ilişkide bana değer verilmiyorsa da yine giderim dediğiniz enerjilerdesiniz. Çünkü kendinize o kadar değer veriyorsunuz ki Değer olmayan bir şey, hiçbir şeyde yokum ben. Yani değer verilmeyen, değeri hissettirilmeyen kesinlikle hiçbir ilişkide, ister aşk, ister dostluk, ister iş arkadaşlığı, hiçbir şeyde en önemlisi benim için değerdir dediğiniz bir konu var. Burada zaten kendi içinizdeki o değeri o kadar fark ediyorsunuz ki. O yüzden zaten hani maddi manevi her konuda bir şeyin değeri üzerinde, hani değerliyse kabul ediyorsunuz. Değeri üzerindeyse, yoksa hani bir iş anlaşması yaparsınız. Yaptığınız işin değerini veriyorlarsa, karşılıyorlarsa çalışırsınız. Eğer ki değerinde ücret ödenmiyorsa bile onda bile hayır diyorsunuz yani. O kadar kendinizin değerinin farkındasınız sevgili izleyicilerim. Bu Ağustos ayında da zaten bu kadar hani değerli hissetmenizin sonucunda gerçekten de hak ettiğiniz değeri göreceksiniz. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. İş, meslek, kariyer hayatınızdaki gündemleriniz neler olabilirmiş? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar derken iki tane kart düştü ama bir tane de kendimiz alalım. Hangisi gelmiş? Bırakmak gelmiş. Hava kraliçesi gelmiş. Bir tane de biz alalım. Şunu alacağım. Başrahibe. Evet sevgili kovalar. Evet, burada bakın yine bir şey bırakmak var. Demek ki bir şeyden uzaklaşmak, bırakmak, artık sonlandırmak istediğiniz bir şey var. Belki de bu iş yerinde ya da artık kariyerinizle ilgili bir zirvelere gelmişsinizdir. Daha rahat, daha sakin bir hayat yaşamak istiyorsunuzdur. Artık sizin için bir dönemin sonunun geldiği gözüküyor. Ya da kendinize bağlı veya bağımlı hissettiğiniz bir iş de olabilir bu. Artık bu bağımlılıklardan kurtulmaya karar verdiğiniz gözüküyor. Tamamıyla uzaklaşmak, artık sonlandırmak, rahat bir hayat yaşamak istiyorsunuz. Ruhsal olarak bir değişim dönüşüm içerisine girmişsiniz. Ruhunuz ne istiyorsa, ruhunuzun doyacağı bir iş istiyorsunuz. Yani burada artık kendi kurallarınızı, kendi şartlarınızı, kendi koşullarınızı da ekleyeceğiniz bir iş. Burada hani hiç kimsenin hiçbir şeysi umurunuzda değil sevgili izleyicilerim. Hani alacağınız ücretin miktarı ya da ya azlığı ya fazlalığı falan değil. Burada bir kendi şartlarınız, koşullarınız var. Hani ben şu şartlar altında çalışabilirim. Artık hani daha rahat, daha konforlu ya da burada bir şey var. Yani sizin kendiniz için, ruhunuzun istediği bir şekilde Hani böyle bir değişim istiyorsunuz. Değişim dönüşüme girmişsiniz siz. Ruhunuz sizi nereye götürürse oraya doğru gideceksiniz gözüküyor. İşinize ya yaramayan durumlar ya da strese girme ihtimaliniz olan durumlar, koşullar, bunları istemiyorsunuz. Sadece burada artık kendi halinizde rahat rahat takılabileceğiniz bir iş istiyorsunuz. Burada zaten sezgileriniz çok kuvvetli. Ruhunuz, sezgileriniz, hani artık kalbim beni nereye götürüyorsa odur dediğiniz bir kurallarınız olacak. Hani sadece maddiyat kaynaklı değil sevgili izleyicilerim. Şurada huzur buluyorsam burada çalışmak istiyorum, burada devam etmek istiyorum diyorsunuz. Burada biraz harekete geçmeden önce zaten biraz sakin sakin düşüneceksiniz. Tabii ki bu kararlarınızı, koşullarınızı, şartlarınızı kendi işinize göre ayarladıktan sonra zaten harekete geçeceksiniz. Burada ne istediğinizi iyice düşünün sevgili izleyicilerim. İyice düşündükten sonra çok güzel sizin yollarınız açılıyor. Burada isteyin. Hani o şeyler gerçekleşecek sevgili izleyicilerim. Sizin kurallarınıza, şartlarınıza uygun bir iş, bir meslek, bir kariyer fırsatı ayağınıza gelecek. Mutlaka nasıl diyeyim, geri adım atmayın. Zaten geri adım atmayacağınız gözüküyor ama zaten bu fikrinizin arkasında duracaksınız da gözüküyor. Şu bırakacağınız neyse artık bırakıp kendinize daha huzurlu, daha sakin ve ne istediğinden emin adımlarla güzel bir iş kapısı size açılıyor. Hiç tereddüt etmeyin. Ne istiyorsanız o şekilde sanki gerçekleşecek. Yolunuz çok açık çünkü sevgili izleyicilerim. Geri adım atmayacağınız şekilde güzel imzalara adım atacaksınız. Hani güzel imzalarla, güzel yeni projelerle sanki bir başlangıcınız var bu ay sevgili kovalar. Evet, bu kadar yorumunuz. Umarım keyif almışsınızdır dinlerken. Umarım rahatsızlık vermemişimdir sesimden ve konuşmalarımdan diyorum. Tabii ki affınıza da sığınıyorum. Bu ay böyle olsun. Umarım bir daha hasta olmam diyorum. Ve yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. O destek yorumlarınızı da bekliyorum. Bir emoji dahi olsun bırakırsanız çok değerli olduğunu unutmayın. Her zaman hatırlatıyorum bu sıralar. Çünkü o yorumlarınız ve beğenilerinizin çok kıymetli olduğunu tekrar tekrar ediyorum ki bir emojiyi de bırakmayı unutmayın diye. Ve abone değilseniz de abone olarak izlerseniz çok çok mutlu edersiniz beni. Kanalıma çok çok büyük destek sağlamış oluyorsunuz. Ve tabii ki de bana da büyük bir moral ve motivasyon sağlamış oluyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden sevgili izleyicilerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.